Bugün aşuremizi yapıyoruz.
Anacığım bayağı uğraştı. Elleri dert görmesin.
Olsun kızım. Allah kaza bela vermesin.
Geceden beri uğraşıyor. Çoğunlukla Nuh tufanına dayandırılan aşure ritüeli Alevi kültüründe Kerbela Savaşı'nda Hüseyin'in öldürüldüğü gün ile bağlantılandırılır. Ve biz de aşure lokması yaparız.
Muharrem ayının 10. günü aşureler yapılır. Birazdan aşure günü dualarımızı okuyacağız.
Biz 12 çeşitten fazla malzeme ekliyoruz aşureye. Ama geleneksel olarak en az 7 malzemeden de yapıldığı söylenmekte. Su, buğday, nohut, fasulye, toz şeker, pirinç ya da işte ceviz, badem gibi, fıstık gibi malzemelerle çeşitlendirilir. Şimdi aşure için duamızı okuyacağım. Aşure lokma duası. Bismişah Allah Allah. Nimeti Celilullah, bereketi Halilullah. Cümlemize şefaat eyle ya Resulullah. Yiyene helal, yedirene delil ola. Kazanıp getireni, pişirip yetireni. Hak saklaya, Hızır bekleye. Er hak aşure lokmalarımızı kabul eyleye. Şehitler Şahı İmam Hüseyin Efendimizin ve Kerbela şehitlerinin yüce ruhlarının şad olması için, yurdumuzun, ulusumuzun, cumhuriyetimizin esenlikle olması için, ahirete göçenlerimiz için, bu dünyada yaşayanlarımız için gökten rahmet, yerden bereket eksik olmaya.
Allah Allah.
Muhammed Mustafa, Ali el Mürteza, İmam Hasan, İmam Hüseyin, Kerbela şehitleri ve Hünkâr Hacı Bektaş Veli, cümle erenler, evliyalar için El Fatiha gerçeği hü. Dualarımızın kabul olması ve bir sonraki seneye de gene aşure lokmamızı
Amin Allah Allah. Allah kazadan beladan saklasın inşallah.
yapılması dileğiyle. Amin. İnşallah anacığın elin kolun dert görmesin. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Sizler etmesin yavrum. Sizler var olun canlarım.
Tüm canlarımızın da aşureleri kabul ola.
Allah Allah.
Değerli canlar, aşuremizi yapmaya devam ediyoruz. Yine aşure gününe mahsus olmak üzere kuşluk vaktinde 2 rekat namaz kılınır. Sadaka vermek de aşure gününe has bir sünnettir. Aşure yaparken de 10 defa şu dua okunmalıdır. Aşure duası. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatu selam da Peygamber Efendimiz'e, ehli beytine ve bütün ashabına olsun. Ey Rabbim, sen ebedi, ezeli, hay, kerim, hannan, mennansın. Bu gelen yeni bir yıldır. Ya Rabbi, kovulmuş şeytanın şerrinden bu yıl muhafaza olmayı istiyorum. Ve içimde bana kötülüğü emreden nefsimle mücadelemde senden yardım diliyorum. Beni sana yaklaştıracak meşguliyetleri bana nasip et. Ey celal ve ikram sahibi Rabbim, rahmetinle ey merhametlilerin en merhametlisi. Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, onun aline, ashabına ve bütün ehli beytine salat olsun. Bu duamızı da 10 kere okuyoruz. Allah oruçlarımızı kabul eylesin, aşuremizi, lokmamızı kabul eylesin.